Selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere bilgisayarınız beklenmedik bir anda kapandı, neyapılmalı ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi dostlarım, öncelikle e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen şu abone butonunu çökertin arkadaşlar. Yani izliyorsanız abone olmayan kullanıcılar varsa abone olsunlar lütfen arkadaşlar. Şimdi dostlarım videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle e, diyelim ki siz bilgisayarla uğraşıyordunuz ve bir anda bilgisayarınız kapandı. Çok güzel. Şimdi ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, kapandı, bir daha açıyorsunuz ve bir daha kapanıyor. Bir daha açıyorsunuz, bir daha kapanıyor. Şimdi bununla alakalı üç e, şey vereceğim. Örnek vereceğim size arkadaşlar. üç tane örneğin ilkini söylüyorum. Birincisi, birinci kuralımız arkadaşlar, bilgisayarınız beklenmedik bir anda kapandıysa, yani çok uzun demeyeyim beş dakikada bir kapanıyorsa bu işlemci fanınızın e, arızalı olduğu göstergesidir. Çünkü neden? E, işlemci fanınız e, arkadaşlar, yani o fan eğer çalışmasa işlemciniz beş dakika içinde kapatır bilgisayarı. Çünkü neden? Kendini soğutamadığı için ve işlemci çok ısınıyor. Aşırı derece ısınıyor. Siz beş dakika bilgisayar kullanmaya başlayın. Hatta beş dakikadan az söyleyeyim. üç dakika olsun ya da dört dakika olsun. E, işlemciniz alev alev ısınır. Yani ısınır. Gerçekten acayip derecede ısınıyor. E, bazı insanlar mizah amaçlı üstüne sucuk bile pişiriyorlar fan olmadığı halde. Şimdi dostlarım beş dakika dedik. Evet. Şimdi bu fanı bir kontrol edin. Bakın e, arıza fandaysa fanı değiştirin ya da fanın ayaklarını oturtturabilirseniz yapın. O size kalmış bir şey. Bir şey demiyorum bu konuda. İkinci kuralımız arkadaşlar, ikinci kuralımız da bilgisayarın güç kaynağı power. Power'ın büyük ihtimalle eğer e, yani beklemedik bir anda kapandıysa power'ın ya fanı yanmıştır ya da fan, yani bildiğiniz power yanmıştır, öyle söyleyeyim size. Yani fanı da soğutmazsa zaten power'ın çalışmaz, onu da söyleyeyim. Çünkü power bir güç kaynağıdır. Güç kaynağını alıyor ve bilgisayarınızın bütün sistemini çalıştıran power'dır arkadaşlar. üç yüz watt'tır, dört yüz watt'tır, e, yani genel akımdaki elektriği power alıyor zaten. Sonra karta iletiyor. Kart da bütün şeye yayıyor zaten içindeki sisteme. E, kartta arıza, şeyde power'da arıza olmuş olabilir. Onu da söyleyeyim. Onu da kontrol etmeyi unutmayın. Üçüncü bir özelliğimiz arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz de, e, yani sıkıntımız da öyle söyleyeyim. Kısa devre. Yani kısa devre yapmış olabilir bilgisayarınız. E, içindeki bir e, az önceki anlattığım olaylardan dolayı ya da sıkıntılardan dolayı, evdeki elektrikten dolayı kısa devre yapmış olabilir. Bu üç olasılığı kontrol ederek bilgisayarınızı beklemedik bir andaki yani kapama sıkıntısını da öğrenmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Benim verdiğim bu üç tüyo umarım işinize yaramıştır. Arkadaşlar videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.